Yaptım. İyi misin, iyi misin dedim. Baktım cevap yok. Daha sonra neye geçiyorum? ABC'nin A'sı. Hastanın hiç başını oynatmadan ilk önce ağzına bakıyorum. Ağzında herhangi bir şey varsa cımbız yöntemiyle çıkartıyorum. Daha sonra bir el başta, bir el çenede. Baş çene pozisyonu kaç derece? 90 derece. Bunların hepsi sınav sorusu arkadaşlar. 90 derece kaldırdım. Başını hiç bozmadan hava yolunu açtım. Hemen neyi dinlemem lazım? Nefes alıp almadım. Yani B. Bak, dinle, hisset. Kaç saniye?
10 saniye.
10 saniye. Hastanın ağzına kulağımı dayadım. Bir elimi göğsüne koydum. Gözümle de göğüs hareketi var mı yok mu? 10 saniye bunu dinledikten sonra yetişkinlerin ölüm sebebi genelde kalptir. Çocuk ve bebeklerin ölüm sebebi genelde solunumdur arkadaşlar. Onun için yetişkin bir kişinin kalbi durduysa ilk önce ne yapmamız gerekir? Kalp masajıyla başlamamız gerekir.
Evet.
Kalp masajı yerini bulacağımız yer arkadaşlar. İman tahtası diyoruz. Şuradaki kemiğin adı. Başlangıç yeri şu çukurdur. Bitiş yeri de şu kaburgaların olduğu yerdir. İman tahtasının başlangıç ve bitiş yerine işaret parmağımı koyuyorum. 2C yapıyorum. Alt çenenin ortasına elimin topuğunu koydum. Hastaya daha yaklaşıyorum. Omuzlardan güç alarak da şu avucumun içiyle kalp masajı yapmam gerekiyor. Hastaya vücuda temas etmiyor. İkinci elim üzerine kenetledim. Normalde kalp dakikadaki nabız sayımız kaçtı? 60 ile 100 değil mi? Dakikada 100 bası olacak şekilde 30 kalp masajı, 2 nefes vereceğim. Ve kalp atımlarının ritmini yakalayabilmek için de tek sayılarda başına bir harf ekleyeceğim 9'a kadar. Genelde V harfi ekliyoruz. 1/3 oranında çökecek 5 santim. Başlıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. Hemen neye ihtiyacı var bunun?
Solunum makinesi.
Solunum. Nefes vermek için bu şekilde verirseniz asla hava gitmez. Ne yapmak gerekiyor?
90.
Yine 90 derece başını kaldırıyorum. Verdiğim hava geri çıkmasın diye burnunu kapattım. Bir ciğer dolusu. Burnunu açtım. Tekrar ikinci kalp masajına başlamam gerekiyor. Burada neyi unuttum?
112.
112 unuttuk değil mi? Bilinç kontrolünden sonra 112 arattırıyoruz. Birisine diyoruz ki şok cihazını getir. Birisine diyoruz ki çevre güvenliğini sağla dedikten sonra bak tekrar devam ediyoruz. Şimdi baştan tekrar hızlı bir şekilde tekrar anlatacağım. İkinci kalp masajına tekrar başlıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V. O sırada cihaz geldi dediler.
Ne yapıyorum? 30'a tamamlamıyorum. Cihaz geldi dendiği anda kaçta kaldıysanız bırakıyorsunuz. Cihaz geldi. Hemen neyi kontrol edeceğim? Zemin ıslak mı? Yerde metal bir şey var mı? Bunu kontrol ettim. Hastanın üzerine açıyorum. Açık yarası var mı? Üzerinde metal bir şey var mı? Islak mı? Bunu kontrol ettikten sonra petleri yapıştıracağım. <coughs> Hiç kalp pili olan kişi gördünüz mü? Gördünüz mü? Genelde kalp pili nerededir? Evet. Arkadaşlar kalp pili varsa o kişiyi de bir cihaz kullanabilirsiniz. Kalp pili genelde meme ucunun üst tarafındadır. Sol tarafta. Cildin hemen altındadır. 50 kuruş büyüklüğündedir. Gözle görebilirsiniz. Kişide kalp pili varsa ya da kişi hamile ise 2,5 santim aşağı yapıştırmamız gerekiyor. Bir tanesini petlerin sağ memenin üstü, ikincisi sol memenin altı.
Oralarda kesik varsa ne yapacağız?
Yapıştıramayacağız.
O zaman
Buralarda kesik varsa, açık yara varsa o zaman kullanamayız cihazı. O zaman kalp masajına devam ederiz. Eğer kişide kalp pili varsa ya da hamile ise 2,5 santim aşağıya yapıştırmamız gerekiyor. Ama normalde sağ taraftaki sağ memenin üst kısmı, diğeri de sol memenin altı. Petleri yapıştıracağımız yer burası. Cihazı açtık. Az önce dinlettiğim gibi cihaz talimatlarıyla diyor ki kalp analizi yapıldı. Hastaya şok önerildi dediği zaman dokunmuyoruz, dokundurtmuyoruz. Şok önerildi. 3, 2, 1 dedi, şok verdi. Hastaya kalp masajı devam et derse ne yapıyorum? Tekrar petler yapıştıyken kalp masajına devam ediyorum. Ne zamana kadar devam ediyorum? Yine bu sınav sorusu olarak var. Yani ne zamana kadar yaşam bulguları geri gelene kadar devam edilir. Cevap bu olacak arkadaşlar. Ya da 112 gelene kadar. Kişinin nefes kendine geldiğini nasıl anlarız?
gözlerini açar, tepkide bulunur.
Gözlerini açmıyor diye bir iş çeker ya da ben hava veriyoruz ya burada. Hava verirken bir sıcaklık hissedersiniz. Nefesler çakışırsa kişi kendine gelmiştir. O zaman bırakırız. Hasta kendine geldi. Yapmamız gereken nedir? 112 gelmediyse koma pozisyonu. Koma pozisyonu vermeden önce ne yapmam gerekiyor? İkinci bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Bütün vücudunu kontrol ettim. Karnına baktım, sertlik var mı yok mu? Herhangi bir problem yoksa ne yapıyorum? Koma pozisyonu veriyorum. Nasıl veriyorum? Bana yakın kol yukarıya, uzak kol çene altı, uzak ayak karnına doğru çektim. Kalçadan ve omuzdan tuttum. Ayağını düzelttim, başını düzelttim. 3 dakikada bir nefes kontrolü. Cihazı asla kapatmıyoruz 112 gelene kadar.
Sınavda aynen bu şekilde anlatmanız gerekiyor. Cihaz mutlaka açık kalması gerekiyor. Çünkü neden? Biz burada nefesini dinlerken cihaz kalp analizini, ritmini ölçmeye devam ediyor. Belki burada bize diyebilir ki hastaya kalp analizi yapılıyor, şok önerildi. Hemen ne yapıyoruz? Hastayı geri yatırıyoruz ve cihazın talimatlarına devam ediyoruz. Var mı sormak istediğiniz? <coughs> Hızlı seri bir şekilde hemen tekrar başlıyorum. Olay yerine geldim, kendimi tanıttım, çevre güvenliğini aldım. Hastanın bilinç kontrolü, iyi misin, iyi misin? Köprücük kemiklerine vurdum. İyi misin, iyi misin? Hemen 3 kişiyi görevlendirdim. Beyazlı 112 ara, siyahlı çevre güvenliğini sağla. Yeşilli şok cihazını getir dedim. Hastanın ağzına bakıyorum. Varsa cımbız yöntemiyle çıkardım. Başını 90 derece kaldırdım. Hava yolu açıklığı sağladım. ABC'nin ağzı ve solunum değerlendirmesi 10 saniye. Kişi yaşamıyor. Hemen ne yapıyorum? İmam tahtasının başlangıç ve bitiş yerinden 2C, alt çenenin ortası elimin topuğunu koydum. Dakikada 100 bası 30 kalp masajı 2 nefes şeklinde devam ediyorum. Tek sayılarda bir harf ekliyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 29, 30. Hemen ne yaptım? Başını kaldırıyorum. Tekrar kalp masajına devam. Cihaz gelene kadar. Cihaz geldi, bıraktım. Yer ıslak mı, zeminde metal bir şey var mı? Kontrol ettim. Hastanın üzerinde açık yara var mı? Islaklık var mı? Metal bir şey var mı? Kontrol ediyorum. <coughs> Benim bir tanesi sağ göğsün üstü, diğeri sol memenin altı. Eğer kişide kalp pili ya da açık şey hamileyse 2,5 saati başlarsa talimatları dinliyorum. Şok önerildi derse dokunmuyorum, dokundurtmuyorum. Kalp masajı devam etmesi, kalp masajı devam ediyorum. Ne zamana kadar? Kişi kendine gelene kadar. Kendine geldi. İkinci değerlendirmeyi yapıyorum. Vücut kontrolü. Daha sonra kol pozisyonu, bana yakın kol yukarı, diğeri çene altı, uzak ayak karnına çektim. <clears throat> Omuzdan ve kalçadan tutuyorum. 3 dakikada bir nefes kontrolü, ayağını düzelttim. 112 gelene kadar cihazı kapatmıyorum. Var mı sormak istediğiniz? Yok. Onun için şimdi tek tek herkesi sahneye.